Merhaba arkadaşlar. Bugün Atatürk İlkeleri ve bu doğrultuda yapılan inkılaplar konusunu anlatacağız. Atatürk ilkelerine baktığımızda hepimizin de bildiği üzere cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik ve inkılapçılık ilkelerini görüyoruz. Atatürk ilkelerinin ortak özellikleri ve dayandığı esaslara baktığımız zaman Atatürk ilkeleri Türk toplumunun ihtiyaçlarından ortaya çıkmıştır. Atatürk ilkelerinin kabul edilmesinde hiçbir dış baskı yoktur. Atatürk ilkelerinde taklitçilik yoktur. Atatürk ilkeleri tamamen bir bütündür ve birbirini tamamlar niteliktedir. Atatürk ilkeleri akla ve mantığa uygundur. Atatürk ilkeleri Atatürk düşünce sistemini meydana getirir. İlk ilkemiz olan Cumhuriyetçilikten başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, Türk milletinin tabiat ve adetlerine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir. Atatürkçü düşünce sisteminin dayanı olan en temel ilke Cumhuriyetçilik ilkesidir. Cumhuriyet, milletin egemenliğini kendi elinde tuttuğu bir devlet şeklidir. Yani Cumhuriyette egemenlik bir kişide, zümrede, herhangi bir sınıfa ait değil, tüm halka aittir. Yani egemenlik kayıtsız şartsız millettedir. Cumhuriyet yönetiminin esası halkın ülke yönetiminde kendisini temsil edecek devlet başkanlığı, yöneticileri ve temsilcileri anayasada belirlenen sürelerde seçim yoluyla iş başına getirmesidir. Cumhuriyetçilik ilkesi ile ilgili anahtar kelimeler. Bu anahtar kelimelere baktığımız zaman ulusal egemenlik, milli irade, seçim, çok partili rejim, seçme ve seçilme hakkı ve siyasi partiler söyleyebiliriz. Yani size bir soru geldiği zaman paragrafta bunlardan bir ya da birkaçı eğer yer alıyorsa orada cumhuriyetçilik ilkesinden bahsetme olanağı çok yüksektir. Bir de bir şey dikkat edelim. Öğrencilerin en fazla karıştırdığı konu egemenlik ve bağımsızlık kavramlarıdır. İkisi birbirinden farklı kavramlardır. Egemenlik yani yönetme gücü. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hep bu sözden aklınıza gelsin. Bağımsızlık olursa çünkü milliyetçilik ilkesi devreye girer. Bu doğrultuda yapılan inkılaplara baktığımız zaman Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplara TBMM'nin açılması, Türk Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra zaten Türk Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç ve kuvvet yoktur denilerek bu Cumhuriyet yönetimine geçilmesinin ilk sinyalleri veriliyordu. Saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılması da 1. TBMM'nin yaptığı tek inkılaptır. Bundan sonra bütün inkılaplar 2. TBMM tarafından yapılacaktır.
Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması. Şimdi bakın, bazı inkılapları birkaç ilkeyle ilişkilendirebiliriz. Ama burada size öncelikle diye sorulduğu zaman ona göre cevap veririz. Ya da zaten birbiriyle alakalı iki ilkeyi aynı şıkta vermezler. Konunun sonunda testler çözerken burada buna değineceğim. Halifeliğin kaldırılması mesela öncelikle laiklik ilkesiyle alakalıdır. Ama cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan bir inkılaptır. Çok partili hayata geçiş denemeleri, bu kapsamda kurulan bütün siyasi partiler. Yine 21 ve 24 anayasalarının kabulü, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Mesela burada da yine bu aynı zamanda halkçılık ilkesiyle de alakalıdır. Seçmen yaşının düşürülmesi. Seçmen yaşının düşürülmesi demek daha fazla kişinin seçime girebilmesi ve demokratik katılımın daha fazla olmasını sağlar. Milliyetçi ilkesine baktığımız zaman Mustafa Kemal'in ne mutlu Türk'üm diyene sözü etrafında bunu toplayabiliriz. Atatürkçü düşünce milliyetçiliği esas alır. Milliyetçilik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de temel felsefesidir. Bu durum Atatürkçü düşüncenin milli devleti, milli egemenliği ve milli iradeyi esas almasının doğal sonucudur. Atatürkçü düşüncenin milliyetçilik ilkesi asla ırkçılığı kabul etmez. Atatürk'ün ne mutlu Türk'üm diyene özdeyişi bunu en güzel biçimde özetlemektedir. Bakın, ne mutlu Türkiye demiyor, ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk'ün savunduğu Türk milliyetçiliği anlayışı çağdaş, ileriye dönük ve akılcıdır. Milliyetçi ilkesinin anahtar kelimelerine baktığımız zaman ulusal yani milli benlik, milli bilinç, bağımsızlık, ortak dil, ortak kader ve milli birlik ve beraberlik. Milliyetçilikte ümmet anlayışı yoktur. Milliyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplara baktığımız zaman İzmir İktisat Kongresi'nde alınan ekonomik kararları Misak-ı İktisadi adı altında toplanmıştır ki bu milli bir ekonominin kurulması yönünde atılan en önemli adımdır. Kabotaj Kanunu'nun kabulü, yine bu kanunla Türk denizlerinde taşımacılık ve her türlü faaliyetlerin Türk denizcileri tarafından yapılmasını öngören bir kanundur. Türk Tarih Kurumu'nun açılması, Türk Dil Kurumu'nun açılması, yabancı okulların Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması ki bu Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla mümkün olmuştur. Harf İnkılabı ve kapitülasyonların kaldırılması. Özellikle Lozan Antlaşması'nda alınan bu kararda milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Burada harf inkılabının bazı kaynaklarda milliyetçilik ilkesi içerisinde olmadığını görüyoruz. Yalnız Milli Eğitim Bakanlığı'nın 11. 12. sınıf İnkılap Tarihi kitabında harf inkılabı milliyetçilik ilkesi içerisinde yer almıştır.
Yabancı işletmelerin satın alınması ve ulusallaştırılması da bu ilke doğrultusunda yapılan inkılaplardandır. Diğer bir ilkemiz halkçılık ilkesidir. Mustafa Kemal, zannederim ki bugünkü varlığımızın asıl niteliği milletin genel eğilimlerini ispat etmiştir. O da halkçılıktır ve halk hükümetidir. Hükümetler halkın eline geçmesidir demektedir. Aynı ülkede yaşayan, aynı kültürel özellikleri paylaşan, aynı uyruktaki insan topluluğuna halk adı verilir. Bu sözcüklerden türetilmiş halkçılık kavramı Türk demokrasisinin temelidir. Atatürkçü düşüncede halkçılık, herkesin kanun önünde eşitliğine, hiçbir kişi ya da gruba ayrıcalık tanınmamasına denir. Halkçılık ilkesi, milli iradeyi ve milli egemenliği esas alan Atatürkçü düşüncenin doğal bir sonucudur. Halkçılık ilkesinin anahtar kelimelerine baktığımız zaman, öncelikle Cumhuriyet halk egemenliğine dayanır. Millet ise halkın bilinçlendirilmesiyle ortaya çıkar. Yani cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkeleri zorunlu sonucu olarak halkçılığı doğurmuştur. Eşitlik, ayrılıkların kaldırılması, yani hiçbir zümre, sınıf olmaz halkçılık düzeninde, dayanışma, topluma hizmet gibi konularda halkçılığın anahtar kelimeleridir diyebiliriz. Halkçılık ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplara baktığımız zaman aşar vergisinin kaldırılması. Bakın bu da yine tartışılıyor. Şimdi burada vergi olduğu için ekonomi çağrıştırıyor ve bu devletçilik ilkesi olarak da adlandırılabiliyor. Halbuki aşar vergisi bu Osmanlı'da alınan öşür vergisidir. Öşür vergisi genelde onda bir oranda alınan bir vergiydi ve köylü üzerine bir yük oluşturuyordu. Ama o dönem içerisinde devletin en önemli gelir kaynaklarından biriydi. Devlet bu vergiyi kaldırarak köylü üzerindeki büyük bir yükü almış oluyor. Türk Medeni Kanunu'nun kabulü. Yine Türk Medeni Kanunu'yla kadın ve erkek bir konuda eşit hale gelmiştir. Bu da halkçılık ilkesi doğrultusunda yapılan bir inkılaptır. Kadınlar seçme ve seçilme hakkının verilmesi, millet mekteplerinin açılması, soyadı kanununun kabulü. Soyadı kanunu çıkmadan önce halk çeşitli lakap ve ünvanlar kullanıyordu ki bu da toplumda bir ayrıcalığa neden oluyordu. Ayrıca siyasi anlamda ve diğer yani bürokratik anlamda devlet işleri ile ilgili konularda da ciddi sıkıntı çıkarıyordu soyadının olmaması. Ayrıcalık bildiren kıyafet ve ünvanların kaldırılması da halkçılık ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplardandır. Diğer bir ilkemiz devletçilik ilkesidir. Devletçilik ilkesinde Mustafa Kemal Atatürk bu açıkladığımız anlam ve anlayışta devletçilik bilhassa sosyal, ahlaki ve millidir. Milli servetin dağılımında daha mükemmel bir adalet ve emek sarf edenlerin daha yüksek refahı milli birliğin muhafazası için şarttır. Bu şartı daima göz önünde tutmak milli birliğin temsilcisi olan devletin en önemli vazifesidir demektedir.
Atatürkçü düşüncede devletçilik ilkesi milli mücadele yılları sonrası zamanın şartlarına, ortama ve dönemin ihtiyaçlarının getirdiği zorunluluğa dayalı olarak ortaya çıkan bir düşüncedir. Atatürkçü düşüncede devletçilik ilkesi bireysel faaliyetleri yani özel sektör çalışmalarını yok saymayan ılımlı bir devlet anlayışıdır, devletçilik anlayışıdır. Yani burada her şey devletin kontrolünde olsun diye bir şey yoktur. Atatürk'ün devletçiliğinde özellikle büyük sermaye gerektiren önemli kurumlar devlet eliyle yapılacak ama özel de buna katılacaktır. Nitekim Teşvik-i Sanayi Kanunu bu kapsamda çıkarılmıştır. Devletçilik ilkesi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş yıllarında ekonomik alanda kalkınmayı, sanayileşmeyi, milli gelirin artmasını ve sosyal adaleti sağlamayı hedefler. Ve bunu başarmıştır. Anahtar kelimelere baktığımız zaman ekonomi, karma ekonomi modeli, yatırım, kamu iktisadi teşebbüsleri, kamulaştırma, bankalar, sanayi, fabrikalar, bunların hepsi ekonomik anlamda sizin karşınıza çıkabilecek şeylerin hepsi devletçilik ilkesiyle alakalıdır. Bu doğrultuda yapılan inkılaplara baktığımız zaman İzmir İktisat Kongresi, tarım alanında destekleyici çalışmalar, devletin demir yollarını yapması, bankalar kurması, Sümerbank, Etibank gibi, Teşvik-i Sanayi Kanunu, birinci 5 yıllık kalkınma planının hazırlanması, kitlerin kurulması ve kamulaştırma çalışmaları diyebiliriz. Laiklik ilkesine baktığımız zaman bir kavram olarak laiklik, dini olanla dünyevi olanın birbirinden ayrılmasıdır. Yani hepinizin bildiği üzere laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması diyebiliriz. Devlet düzenini ve hukuk kurallarının dine dayandırılmamasıdır. Kişilerin din ve vicdan özgürlüklerinin sağlanmasıdır. Bütün kurumlarda bilimsel esasların ve ileri teknolojilerin kullanılmasını amaçlar. Dinin çıkarcı kimseler tarafından sömürü aracı olarak kullanılmasının engellenmesini de amaçlamaktadır. Laiklik ilkesinin anahtar kelimelerine baktığımız zaman akılcılık ve bilimsellik. Bakın Mustafa Kemal'in hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözü direkt bu ilkeyle bağdaşır. Din ve vicdan özgürlüğü ve din. Size verilen bir paragrafta bunların üzerinde vurgu yapılıyorsa büyük bir ihtimal size laiklik soruluyordur. Laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplara baktığımız zaman laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan en önemli inkılap halifeliğin kaldırılmasıdır. Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması. Osmanlı Devleti'nde bu iki vekalet birdi. Özellikle son dönemlerde birleştirildi. Cumhuriyet'in ilk döneminde. Daha sonra şeriye Diyanet İşleri olarak, Evkaf Vekaleti de Vakıflar Müdürlüğü olarak devam ettirildi. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, medreselerin kapatılması, tekke ve zaviyelerin kapatılması, özellikle burada şeyhlik, dervişlik, dedelik, seyitlik, babalık gibi ünvanlar da yasaklanmıştır. Kıyafet devrimi, cübbe, sarık gibi kıyafetlerin din adamları dışında kullanılması kanunla yasaklanmıştır. Dini kıyafetlerin din adamları tarafından yalnızca ibadethanelerde kullanılabilmesi de zorunluluk haline getirilecek ileride. Türk Medeni Kanunu, anayasadan devletin dini İslam'dır ibaresinin çıkarılması 1928'de ve laiklik ilkesinin anayasaya girmesi 37'de. İnkılapçılık baktığımız zaman Mustafa Kemal yaptığımız ve yapmakta olduğumuz inkılapların gayesi Türkiye Cumhuriyeti halkını tamamen çağdaş ve bütün anlam ve görüşleriyle uygun bir toplum haline getirmektir diyor. Toplum düzenini ve yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişikliklere inkılap denir. Ve inkılabı ıslahattan ayrılan en önemli özellik budur. Islahat olan bir şey üzerinde, yani onu iyileştirmeye yönelik yapılmış bir şeydir. İnkılap ise kökten değişikliktir. Atatürkçü düşüncede inkılapçılık şudur. Türk toplumunu çağın gerisinde bırakan kurumların ortadan kaldırılarak bu kurumların yerine yeni gelişmelere uygun olanların getirilmesidir. Atatürk inkılapçılığı değişen şartlara göre kendini yenileyen, yani dinamik bir yapıya sahiptir ve devam eder. Amaç bir taraftan devleti güçlendirmek ve korumak, diğer taraftan da uygar dünyanın gidişine ayak uydurmaktır. İnkılapçının anahtar kelimelerine baktığımızda muasır medeniyet, inkılap, çağdaşlaşma, değişim, yenilik, dinamik yapı diyebiliriz. Devletçilik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplara baktığımız zaman Atatürk inkılapları içerisinde yapılan, burası yanlış, devletçilik değil, inkılapçılık ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar olacak. Atatürk inkılapları çevresinde yapılan her yenilik hareketi Atatürk düşüncenin inkılapçılık ilkesi kapsamında değerlendirilir. Özellikle takvim, saat, rakamlar ve ölçülerde değişiklik, hafta tatilinin belirlenmesi gibi yapılan inkılaplar çağdaş dünya ile uyumlu hale gelmek amacıyla ve de batılı devletlerle ilişkilerin kolaylık sağlanması amacıyla yapılmıştır. Şimdi bu konularda çıkmış sorulara bakalım birkaç tane. Mesela bu 2019, yani geçen yıl TYT'de çıkan bir soru. Soruya bakalım. Atatürk bize milliyetçi derler. Fakat biz öyle bir milliyetçiyiz ki bizimle işbirliği eden bütün milletlere hürmet ve riayet ederiz. Bizim milliyetçiliğimiz bencil ve mağrurane milliyetçilik değildir demiştir. Buna göre Atatürk milliyetçiliği ile yargılardan hangilerinin bünyesinde barındırır? Şimdi baktığımız zaman başka milletlerin düşmanlığına dayanmaz. Burada ne diyor? Bizim işbirliği eden bütün milletlere hürmet ve riayet ederiz. Yani birincisi olacaktır.
Baktığımız zaman 1 olanlara A, C ve E, yani B ile D daha ilk öncülde gitti. İkinciye bakıyoruz. İnsan ve millet onuruna değer verir. Evet, burada da bunu görebiliyoruz. 1 ve 2 olacak. O zaman C ve E kaldı. Türk milletini üstün tutar. Burada ne diyor? Mağrurane bir milliyetçilik değildir diyor. O yüzden 3 olmaz ve cevap 1 ve 2 olacaktır. Yine başka bir soruya bakalım. Bu da yine 2019 AYT'de çıkan bir soru. Cumhuriyetin ilanından sonra demokratik sistemin temeli oluşturan egemenliğin bütün vatandaşlar tarafından eşit olarak kullanımını sağlamak adına atılan adımlardan biri de çok partili hayata geçiş denemeleridir. Bu bilgilerin hareketle birbirini tamamlayan ilkeler aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bunu söylemiştik zaten. Egemenliğin bütün vatandaşlar tarafından eşit kullanımını sağlamak diyor. Yani burada anahtar kelime eşitlik gördüğümüz zaman halkçılık, çok partili hayat gördüğümüz zaman da cumhuriyetçilik diyecektik. Zaten halkçılık ve cumhuriyetçiliğin olmadığı, ikisinden birinin olmadığı A ve B zaten gitti. Cevap burada Denizli olarak karşımıza çıkıyor. 2018 AYT'de çıkmış bir soru. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin ekonomik gelişimini araştıran Esra bir gazetede milli sanayinin temelini 10 yılda attık manşetini okumuştur. Bu manşeti aşağıdaki ilkelerden hangisiyle açıklanabilir diyor. Şimdi burada milli sanayi dediğimiz bir kere ekonomi. Sanayiden bahsettiği için zaten direkt devletçilik ilkesi aklımıza geliyor. Eğer bu şıklarda milliyetçilik olmuş olsaydı belki kafamız karışırdı. Çünkü burada milli sanayi dediği için, ama şıkta o da olmadığı için çok net bir şekilde cevabı devletçilik olarak bulabiliyoruz. 2015'te çıkmış bir YGS'de çıkmış bir soru. Mustafa Kemal devlet idaresinde bütün kanunlar, nizamlar, ilmin çağdaş medeniyetine temin ettiği esas ve şekillere, dünya ihtiyaçlarına göre yapılır ve tatbik edilir demiştir. Mustafa Kemal'in bu ifadesiyle aşağıdakilerden hangisi tanımlanmıştır dediği zaman bakıyoruz. Burada çağın dünya ihtiyaçlarına göre yapılır. Çağdaş medeniyetler. Bu baktığımız zaman ne demiştik? Hayatta en mürşit ilimdir. İlmi takip eden diyerekten laiklik ilkesi geliyor. Burada da eğer şıklarda inkılapçılık olmuş olsaydı belki o zaman bir çelişki olabilirdi. Cevap laiklik. Yine 2017 YGS'de çıkmış bir soru. Afet İnan Atatürk hakkında Hatıralar ve Belgeler adlı eserinde Satı kadının Kazanköylü muhtar olduğunu, seçimle köy idaresinin başına geçtiğini belirtmektedir. Satı kadının seçimle muhtar olabilmesi ilkelerden hangileriyle ilgilidir? Evet, burada gördüğümüz üzere seçim olacağı için cumhuriyetçilik, kadının seçme seçilme hakkı verildiği için de halkçılık, yani 1 ve 2 karşımıza çıkıyor. 2016 YGS'de gelmiş bir soru. Atatürk bu ifadesi aşağıdakilerden hangisinin önemini vurguladığı söylenebilir.
Bakıyoruz, Atatürk bugünkü hükümetimiz, devlet teşkilatımız doğrudan doğruya milletin kendi kendiliğinden yaptığı bir devlet teşkilatıdır. Artık hükümet ile millet arasında mazideki ayrılık kalmamıştır. Hükümet millettir, millet hükümettir. Yani burada millet egemenliğinden bahsettiği açık olarak görülmektedir. Evet, dersimizin sonuna geldik. Bu kötü günleri atlatana kadar evinizde kalmaya devam edin.